Yazılan her şey sebebi nimetim, kıymetli rehberime ithaf olunur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd, Peygamber Efendimiz'e ve temiz al ve ashabına salat ve selam olsun. Aziz ve muhterem kardeşim, Eddinün nasiha, din nasihattir. Hadisi şerifine uyarak evvel kendi nefsime, sonra şu kısa, küçük ama manası geniş kitapçığı elinde tutan sen değerli kardeşime, ayet ve hadislerden kaynaklanan, büyüklerin sözlerinden süzülmüş, içten gelerek yazılmış sözleri arz ediyorum. Gönül dilinden çıkan şu satırları gönül gözünle okuman sana ümit ederim ki çok hayır ve faydalar sağlayacaktır. Allah'ın selam ve rahmeti, sevgili Peygamberimizin şefaati, evliyanın himmeti üzerimize olsun. Gönülden gönüle mesajlar. Ey kardeşim! Beden değil, kalbinden ibaretsin. Ahirette bedenin, malın değil, kalbin, amelin ve niyetin sana fayda verecek. Unutmayasın.
Görmüyorsan görene, bilmiyorsan bilene, duymuyorsan duyana uy. Sanki Peygamber Efendimiz'e ya da bir sahabeye ya da bir Allah dostuna, evliyaya ikram eder gibi din kardeşine ikramda bulun. Yerine ulaşır, merak etme. Ara sıra kuşlara yem at. Özellikle kış günleri onların zor durumda olduğunu düşünüp bunu yap ve bunu yapınca sevin. Allah senin elinden bir mahlukuna yemek göndermiş, seni vesile kılmış diye sevin, şükret. Dilenciyi geri çevirme, kırmadan ikramda bulun. Bilinmez ki hangi pılı pırtının altında Allah'ın rızası saklanmıştır. İnsanların gönlüne neşe sok, girdiğin ortamı ferahlandır.
Senden önce kasvetli olan yer, sen girip çıktıktan sonra huzura gark olsun. Yeri sev, toprağı, ağacı, suyu, taşı, otu, çiçeği, kuşları, böcekleri, havayı, rüzgarı sev. Güneşle konuş, aya hitap et. Yaradan Mevla'yı hal diliyle onlardan dinle. Yediğin yemeği, içtiğin suyu, meyveyi yerken tefekkür et. Muazzam kudret ve sanata nazar et. Rabbini tesbih ve tekbir eyle. Elinden, dilinden faydadan başka bir şey çıkarma. Zararı aklından bile geçirme. Hayırla dolup taş. Temiz ol. Çevreni temiz tut. Yerlere atılmış çöp, çalı, cam, taş görürsen kenara koy ki herhangi bir canlı zarar görmesin. Otururken, kalkarken besmele ile otur kalk. Bunu huy edin. Güzel bir şey görünce Sübhanallah, bir nimete kavuşunca Elhamdülillah, bir acayip şey görürsen Allahu Ekber, yerlere göklere, kendi bedenindeki nimetlere bakınca Maşallah, kainata bakınca La ilahe illallah de. Geçmişte yaşayan salih, veli, aşık kulların hayatlarını ibret almak için oku. Evliyayı çok sev ki Allah da seni sevsin. Anne babanı arayıp sor. Küçük de olsa hediyeler al, gönüllerini yap. Güzel işler yap. Güzel işler yapanlara destek ol. Dua et. Hiçbir Müslümana kötü gözle bakma. İsra suresi otuz altıncı ayeti aklından hiç çıkarma. Kimsenin sözüyle kimseyi kötü bilme, kötüleme. Duyduğunun çoğuna, gördüğünün yarısına inanma. Ağır vebal yüklenme. Uyabildiğin bütün sünnetlere uy. Yemeğe tuzla başla, sağ elinle ye, sağdan giyin, soldan elbiseni çıkart. Çocuklarla şakalaş, eşine merhaba de ve güler yüz göster. Misvak kullan, güzel koku sürün. Saç sakalını tara, bal şerbeti iç, kabak yemeği ye. Suyu üç yudumda ve dinlenerek iç. Yetimin saçını okşa, yeşillik bir yerde namaz kıl. Ezan duası oku ve bunlara benzer sünnetleri işle. Hazreti Peygamber'e yaklaşırsın. Akrabalarını yokla, hal hatır sor. Seni aramayanı ara, sevmeyeni sev, küsene sarıl, gelmeyene git. Bu Peygamberimizin yoludur.
Kılıcında bile bu yazılıydı. Bir işe başlarken Bismillah, bir şeyi beğenince maşallah, bir şeye hayret edince Subhanallah, bir şeye sevinince Allahu Ekber, bir nimetle karşılaşınca Elhamdülillah, bir zorluğa düşünce Nasrun minallah, bizi aşan şeylerde la havle ve la kuvvete illa billah, kulluğumuzu ifade için la ilahe illallah, rızkımızı vereni ifade için er rızkalallah, bir şeyden korkunca neuzubillah de. Kimseyi kıskanma. Ona bunu Allah verdi, ne güzel, bana da versin deyip yürü. Böyle yaparsan cennet, yapmazsan cehennem hayatı yaşarsın. Üzüntülü bir haber işittiğinde istirca eyle. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve yine O'na döndürüleceğiz de. Hiçbir zaman yalnız kaldığını zannetme. Allah var, seninledir. Peygamber Efendimiz'e salat selam eyle, seninledir. Melekler seninledir. Sen kendini yalnız sanma. Alemde karmaşık gördüğün her şeyde bir hikmet var. Şaşırma. Niye böyle oluyor deme. Hakkın bildiğini sen asla bilemezsin. Hiçbir şey için şikayetlenme. Ya günahına kefarettir, ya dereceni yükseltir, ya daha büyük belaya kalkandır. Bilemezsin, sabreyle. İnsanların kınamasından korkup da doğru işi yapmaktan vazgeçme. Çünkü sana fayda insanlardan gelmez. Zararı da Allah'tan başka kimse gideremez. Hep iyilik yapmayı düşün. Yapabildiğini yaparsın. Yapamadığın bile yapmış gibi yazılır. Hem kötülük düşünmekten de uzak olursun. Kur'an okumayı ihmal etme. En azından Zikirle, şükürle, nimetlerine ve yarattıklarına bakıp da büyüklüğünü düşünmekle büyür. Her geçen gün büyür. Ağaç olur, meyve verir. Boş bakan olma. Yaşlıya bak, sıhhatine şükret. Sen de yaşlanacaksın. Gençliği ganimet bil, geçip gidecek. Kabe'yi düşün, Ravda'yı düşün.
Seher vakitlerinde kalk, gökyüzüne bak. Hakkı korkmazsın. Allah için yaşa ki ahirette huzuruna gitmekten sevinç duyasın. Çok yüksek sesle konuşma. Kendinden bahsetme ve kendinden bahsedilmesini arzulama. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te taş yağmuruna tutuldu. Mübarek ayakları kanadı. Ne için? Kimin için? Senin, benim için. Şimdi bizim gafletimiz onu üzmez mi? Üzmeyelim onu. Hastaları ziyaret et. Sen hasta olsan, kimse gelmese hoşuna gider mi? İnsanlara şefkat ve merhametle davran. Yumuşak huylu olmak hayır kapısının anahtarıdır. Şikayet etme. Havadan, sudan, rüzgardan. Çünkü bunlar kendi başlarına hareket etmiyor, biliyorsun. Bıktıracak kadar çok konuşma. Az ve öz söyle. Sözün hep